Sen durma, gecelerim artık karışıyor derken gündüzlerime rüya gibi gelir aklıma kazılıyken yine her bir cümle dünya. Sokaklarını aç sensizliğe bugün adımlar atıyorum rüya gibi geliyorsun ama yanımda yokken nefes alamıyorum.
Burada cambaz olmak gerekmiş burada. Zayıfı ezmek erdem, yürümem bu ipte bu ip, fazla alçakta fazla yüksekte yerden. Hayat, olamıyorum sana razı, nur beni geçsin sana yazsın. Bir gün en sevdiklerinin söyledikleri salakça yalanları yakalarsın ben söyle.
Burada bir shot, iki shot, üç shot, boom. Beterin beteri benim, beter ver betimler değilim. Rapte bilen de bilen gelip belki üçten yer beni bitmedi pelim. Bak bakalım tam bro iyi mi? Taktik ver tank utopilim. Bu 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 övünmekten fazlası milyonda birim.
Ankara'nın bağları, konuşsam ağlarım. İnanmazsın ben de gördüm en fenaları. Güvendim ama bak karla dolmuş dağlarım. Zeytinburnu dedim mi ne bok istersen sağlarım.
Kaldırmayın alt komşuya, hadi bana bakmayın saldırı. Poponuzu kaldırın, borcunuzu tamamlayın. Ağacı kapatıp tacı kafalayın. Çalın bu marşı, flow'uma karşı. Sese yüklensen kim karışır? Bak ha kala kaldın, tükürük bezlerinde kanser.
Hayatın orospu olur bir orospu uğruna. Yaparsın seve seve gitse bile zoruna. Gelenleri selamla ve gidenleri uğurla. Duydum çığlıkların can çekişme sesini. Kardeşlerim yanımdaysa sikmişim gerisini.
Velhasıl zihnimin halka kapalı kısmındaki korsan yayın bu. Ruh halimin telif haklarını satın alanların kurdukları mayına. İnatla basıp da patlatacağım. Vahşete az daha tat katacağım. Stereotip ben tanrılara uzandığım buluttan atlatacağım sizi.
Buraya bak, ben kim miyim, ben bir tilkiyim, her gittiğim yerde avımı arıyorum. Bittiğim söyleyenler yanılıyor, ciddiyim. Nefret benim kimliğim, bana gücümü sağlıyor ve kibrimi kibrit yaktım elinden oyuncağı alınan bir çocuk kadar kinliyim. Ortaya döküyorum her pisliğimi, terbiyesiz ve densiz biriyim. Hepiniz benden nefret ediyorsunuz, nedeni basit, ben siz değilim.
Rezil ettim gerçekten. Kulağını tıkama bu gerçekler. Pislenmiş hayatını gene izlerim ufak bir mercekten. Seni dert etmem, hazırla kendini, sürprizim var hem çok yakında. An meselesi canım hayatınızı baştan yaratıp felç et.
Hangi odada uyuduğunu, eve kaçta geldiğini, pijamanın rengini, hangi kanalları sevdiğini, her gün dudaklarını öpen yalan malı sevgilini buradan çok net görebiliyorum ve gördüklerim sevgi değil.
Seni seviyorum diyen bir kalbin varsa sabit duran bir götün olacak. Yeah.
Vazgeçmek korkakların işidir, saramazsın kanatırsa gönlünü. Pişmanlık gelecekteki eşidir, keşkelerle çürütürsün ömrünü. Geçmişin sorar ve şimdi nerede, anılar hep yorar adınsa matem.
Yaratıcı olacağım diye kasma, komik oluyorsun ama toleransla. Hadi buna sen de bir de modede, ne varsa var yine o mi dekoltede. Bitmedi kavga ve it dalaşı ve de pim savaşı, buna kim sataşır? Yapacağım diye prim ona buna yanaşır, hadi sonumuz hayır.
Ya.
Rap değil ama tek cümle. Biz kendi kendimizi siktik.
Korkarım ama galiba bütün bu olanlara dayanamam ama hazırım. Sen giderken adımlarını sayarım. Ne yazık seni yanlış tanıdım sanırım.
Yaşamak sorun oldu, hayallerim kayboldu, keşfol doldu bu gece ölümü de hissettim, kıskanç gözleri mahvettim, ciğerime çektim, köşeme çekildim, boş kefenim Aydınlıklara koşsana evlat, bize bak yanlış yapanı hep yap, gönül olsun, geri giden ömür olsun, sözler dolsun,
bile boş güldün çok hoş ya. gözler acılara.
Bıraksana yağsın yağmur benimle kalsın. Kar içimdeki yangınlar, yandım da yandım ya. Hiç sorma bir tarifi yok, metanetim yok, bir tarifi yok, yok.
Sokaklarda kavga var ve sokaklarda damgalar. Küçük yaşta başlar oyun, izmaritten sigaralar. Tüttürürken ağızlarda kolda saçma yaralar var, ağrılar var, ancak hangi yerde kaldı gururlar.
Kurşun yedim hey, sol yanımdan yaralandım mı heyecan, yaralandın mı? Bir güzelle deli gibi sevdalandın mı? Sevdalandın mı yar, sevdalandın mı? Tamam vurmayayım, pişmanım, vurma.
Koydum başımı bir kaldırıma, bir yastık niyetini anlamadım. Kim bilir deme ben kim bilirim. Yine yıldızlara baka kaldım. Kalmadı sabrım söyle ona. No işte bu yüzden seviliyor. Herkes onda bir şeyler bulur çünkü.
Ama nerede boşa gider her hamlem, sonu olmayan ahlem, bir dönüş yok madem, hayal sarsın beni. Birçok kez öldüm.
Dokunma cızığına gülümse kız, bu zaman ne nasıl geçiyor yine vız. Sesi aç ya da kıssa bana ennemi pıs, apo geldi mi tırs rapi yaptıran hırs.